Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saçımı kestireceğim. Dobiş, saçımızı kestirmeye gidiyoruz. Sen de gel hadi. Sitede kestireceğiz zaten. Sen de gelirsin. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Mama vereceğim. Tamam hadi gel benimle. Gel. Halimi çekeyim şöyle. Saçım buraya kadar geliyor. Neredeyse omzuma kadar. Ve şimdi gidiyoruz. Aa, kedi kaçtı ya. Bakın burada birkaç kedi daha var. Oo, şuradalar. Bu siteye 2-3 tane yavru kedi geldi ve aa ya, bu aynı Ponçin küçüklüğü. Çok tatlılar. Ben bunlara geçen yaş mama verdim. Bakın şurada da kardeşi var. Kaçtı o, gelmiyor. Gel bakalım. O iyi. Bayağı küçük bunlar. Aynı Ponçin küçüklüğü bu ya. Pis, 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 pis. O üstüme çıkacak. Çok seviyor bu insanları. Gel gel gel. Ah geldi. Bunun ismini de Saftirik koyduk. Gel Saftirik. Daha kuaför müsait değilmiş. Şimdi biraz yavrulara bakacağız. O tuvaletini yapıyor. Pis, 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 pis. Saftirik. Ha, gidiyor. Tamam şimdi bekliyoruz. Şöyle oturacağız bir. Beklerken buradan Sarıcibi de geldi. Pis, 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 pis. Gel bakalım otur şuraya. O beyefendi.
Saçları çok.
Değil mi?
Zeynep'in oğlu ortaya okula gidiyor.
Ha, gerçi Defne'den bir iki yaş büyük herhalde.
Tam bilmiyorum.
Eskiden gelirdi hep de gelmez oldu burada.
Nasıl oldu abla saçım? Ve evet, saçımın son hali. Ben çok beğendim açıkçası. Çok da güzel tarif ettiğimi düşünüyorum. Neyse böyle Sarıcibi'yi de göstereyim. Sarıcibi. Ah, bak yeni saçım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bayağıdır da video atmıyorum, bilmiyorum. Daha çok vlog atmayı düşünüyorum. Çünkü kanalı da bıraktım sayılır. Roblox'u da bıraktım. Her türlü şeyi bıraktım artık. Hayatıma yöneldim. Neyse görüşmek üzere. Bay bay.